Merhaba arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. Bir diğer alım yapacağımız hisse CELHA yani Çelik Halat ve Tel. Bir günlük grafikte 3.65'lik bir artısı var. Haftalıkta 12.35, aylıkta 32.71, 3 aylıkta 98.64. 3 aylık grafiğini çok beğendim. Belli bir süre gidip belli bir süre yükselip belli bir süre gidip belli bir süre yükseliyor. O yüzden şu anda da yükseliş trendinin başında olabilir. Bize bir 20-30 bırakabilir. 1 yıllık ve 5 yıllık formlarına baktığımızda buradaki çanağı doldurmuş gibi gözüküyor. Ama onun haricinde bir anormal bir görüntü yok. Bazı seviyelerde de oluşmuş dirençleri. O yüzden bize fayda sağlar diye ümit ediyorum. Alım 49.50'ymiş. 49.52'den mesela şuradan ya da 49.56 da olur. 49.52 olsun, düzeni bozmayalım. Buradan tanesi 50 TL'den 60 tane olduğu zaman 2971, 63, 61, evet 60'tan fazla 61'den az. 49.50'ymiş. 49.52'den 61 tane alım emri veriyoruz. Onayla diyoruz. Hisse Forum'a abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.